Özel bir şirket olduğu için fatura fiyatları normal fiyatın çok üzerinde seyreden Akedaş elektrik faturaları sokaktan geçen her vatandaşın bu ay itibariyle faturalarının fahiş bir şekilde arttığını dile getiriyor. Vatandaşlar uygulanan fahiş fiyatlara ilişkin yaptıkları açıklamada Akedaş'tan şikayetçi olduklarını kaydetti. Vatandaşlar artık birilerinin bu duruma dur demesi gerektiğini belirterek olayın artık önünün alınamayacak hale aldığını, Adıyaman bürokrasisinin bir an önce çözümü sunması gerektiğini kaydetti.
3 faturam geliyor. Üçüsü de fahiş bir şekilde, yüklü bir şekilde faturalar geliyor. Bir dairenin öbür komşularınkini sormuşum. Bir daireninki 100 kağıt geliyor. Benimki 160-170 kağıt geldi. Dün 325 kağıt tek iki fatura için ödedim abi. Yani ben bunu Allah rızası için Tayyip Erdoğan lafımız yok. Başımızın tacıdır, Cumhurbaşkanımızdır. Ama sadece burada kim bu işleri böyle yürütüyor? Cumhurbaşkanımızın da haberi yoktur bu işlerde bence. Yani ben fakirim. Bak arabam orada. El arabamı da gösterin bir. Ben 16 senedir şu el arabayla çöp bidonlardan orada topluyorum. Bak ellerime bak. Görüyorsun değil mi? Ama çok fahiş bir şekilde faturalara yüklü geliyor. Diyor ki biz devlete yardım ediyoruz. Tamam yardım 80 kağıt bir yardım var. O yardım da zaten ben onun karşılığını veriyorum. Yani ben o karşılığı şurada ben dönüşümlü mal devlete götürüyorum. Günde 50, 100, 100 kilo mal dönüşümünü hurda götürüyorum. Benim ne sigortam var, ne primim var, ne gelirim var, ne bir aylığım var. Hiçbir şey yok. Ama bu elektrik konusunda tabii ki bizim sistemimiz var. Yani bu elektrik konusunda çok büyük bir sistemimiz var. Allah eder birileri bunun önüne geçer de vatandaşımız da rahat eder, biz de rahat ederiz. Böyle fahiş fiyatlarla elektriği yüzünüze yüklenmesi ve Suriyelilerin buraya koyması, kime para aktarılıyor, nereye gidiyor biz bilmiyoruz bunu. Ben de koşturuyorum, 16 senede koşturuyorum. Ben çoluk çocuğu 4 külfet kişiye bakıyorum, bakamıyorum. Yani onların gelirini tam destekleyemiyorum yani ben. Giyeceğini, içeceklerini hepsini destekleyemiyorum. Niye? Gelir yok, bir şey yok. Orada benim savcılıkta babamdan miras kalmış 60-100 senelik asırlık bir mülkiyetim var. Başkasına peşkeş çektiriliyor. Hissesi olmayan kişilere peşkeş çektiriliyor. Yani bunu ben devletin bilmiyorum yani ben çok sıkıntılı bir durumda yaşıyorum şu anda. Allah hepimize yardımcı olsun. Bir şey diyecek bir şey yok.
Artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Benim faturam geçen ay gelmişti. 200'dü, bu ay gelmiş 220 milyon. Telefon ediyorum. Diyor, saatinizde geldiler saate baktılar saate bir şey yok diyorlar ama faturada yüksek geliyor. Ben buna bir şey diyemiyorum.
Özel sektör olduğundan dolayı mı nasıl oluyorsa kendi kafalarına göre yazıyorlar işte. Bu Suriyelilerin kullandıkları elektriklere bize mi yansıtıyorlar, ne yapıyorlar anlamış değilim valla. Hakkımı helal etmiyorum. Ben bak görüyorsun el arabacılık yapıyorum. El arabacılıkla evimi geçindiriyorum. 220 milyon elektrik faturam gelmiş.
Yani fahiş fiyatsa hani mesela ben şeye karşıyım. Dağıtım bedeli diyorlar ya. Bir geliyor 30 lira geliyor. Adam sanki buradan Altınşehir'e 30 liraya gitmiyor yani, değil mi? Her eve bir de aynı şekilde dağıtım bedeli oluyor. Yani ben buna karşıyım. Yani fiyattan çok hani mesela bizim 80 lira elektrik geliyor. 30 lira falan ya da 20 lira falan bir dağıtım bedeli geliyor. Dağıtım bedeli yani bu kadar olmamalı diye düşünüyorum.
Biz şikayetçiyiz resmen. Gerçekten kazandığımızın bir kısmını hep elektrik faturasına ödüyoruz. Gerçekten faturalar çok kabarık geliyor yani. Şikayetçiyiz yani. Devletin bir an önce bunun önlemini alması lazım yani.
Normalde ne kadar geliyordu, şu an ne kadar geliyor?
Şu an bu ay bana 1 milyon 130 lira geldi. Normalde 700, 750 falan geliyordu. Daha önce kış aylarında 250-300 geliyordu. Ama çok şu an yüklü bir fatura geliyor bize.
Söyleyeceğim şu, yani vatandaş inim inim inlemekte. Yani adam öbür tarafta kaçak kullanıyor, sanayi kullanıyor, mal fakir garibanlara yükleniyor. Yani bunu vicdanen düşünecek hiçbir kimseyi görmüyorum. Ya gelin bu kadar yüklü mü gelir ya? Yazıklar olsun. Devletimiz güya diyor herkes refahta, herkes zengin olmuş, herkes keyifte. Fakir inim inim inlemekte. Bunu peki biz kime şikayet edeceğiz bunu? Şikayetçiyiz ha, bin kere şikayetçiyiz. Bin kere şikayetçiyiz kardeşim. Bu kadar yüklü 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 nereye gidecek? Fakir parayı nereden getirecek?